Belki deli değilsindir diye düşünmeye başladım. Başladım ama yine de şüphe duyduğum noktalar var. Depresyon, anksiyete, şizofreni bu gibi hastalıkları yaşam sorunu kavramı bakımından nasıl tanımlayabilirsin peki?
İnsanlar bu hayatı baştan sona sorunsuz ve hatasız yaşamazlar. Aksine yaşam süreleri boyunca en şanslı olduğu düşünülen insanlar bile aşmaları gereken sorunlarla karşılaşırlar. Aşmakta zorlandığınız bir sorun olduğunda ya da bir sorunu içselleştirdiğinizde hastalık olarak tanımlanmaya çalışılan şeyler ortaya çıkar. Bakterilerden korkup onları kendisinden uzak tutmaya çalışan ve bu yüzden standardın üstünde temizlik yapan biri obsesif tanısı alır. Ama ayılardan korkan birinin normal olduğunu düşünürüz. Oysa salt gerçekliğe bakarsak bakteriler ayılardan daha fazla insan öldürmüştür ve onlardan korkmanın mantıklı bir sebebi vardır. Bir şizofreni hastası hayatta aşamayacağı bir sorunla karşılaşmış ve zihninde bu sorunu aşabilecek güçte bir benlik yaratmış olabilir. Örneğin her gün zorbalığa uğrayan biri aşamadığı bu sorun karşısında bir gün kendi benliği yerine daha güçlü ve bu zorbalığı aşabilecek bir benliğe bürünerek kendisini Napolyon olarak tanımlamaya başlayabilir. Başka biri diğer insanlarla ilişki kurarken çekingendir ya da konuşmaya çalıştığında insanlar onunla alay ediyordur. O da bir çözüm olarak onu anlayan ve ona her zaman iyi davranacak hayali bir arkadaş görmeye başlar. Şizofreni eğer nedenlerine bakarsanız yaşamda karşılaşılan soruna karşı bir tepki, bir çözüm yolu olarak kendini ortaya koymuştur. Tabii ki bununla bu tepkilerin doğru ya da yanlış olmasından bahsetmiyorum ki bu benim konum değil. Bunların bir nedeni olduğunu ve yüzeyde mantıksız görünen sonuçların arkasında aslında mantıklı şeylerin olabileceğini söylüyorum. Depresyon konusunda da bu dertten müzdarip olan insan belki yalnızdır, birini kaybetmiştir, işsizdir, hayatını anlamlandırabilecek bir sebep bulamıyordur. Varoluşunu düşünüp düşünüp böyle bir dünyada yaşamak istemiyordur. Yani nedensiz ve mantıksız bir şey yapmıyordur. Diyelim ki adamın karısı öldü. Cenazeden sonra zil takıp oynasın mı, ne bekliyorsunuz? Tabii ki insanlar bazı şeylere üzülecek. Hayat mutluluktan ve zevkten ibaret değildir. Gerçek insanların gerçek sorunları vardır ve bazılarının üzüntüsü diğerlerinden daha derindir. Ortalama beş günde atlatılan bir üzüntüyü birisi bir ömür boyu içinde taşıyabilir ki bu da gayet normaldir. Çünkü ortalamalar istatistiktir ama bireyler gerçektir. Sonuç olarak depresyondaki biri yaşamla ilgili bir sorunla karşılaşmıştır. Bunu aşamaz ya da kendi başına çözmeyi başaramaz. Yaşamda karşılaşılan sorunlar yine yaşamın kendisiyle çözülür. Bir motivasyon kaynağı olmadan, mevcut sorun çözülmeden ancak semptomları bastırabilirsiniz. Kimsenin üzüntüsünü ondan alamazsınız. Bir de melankoli diye bir kavram var ki içerik olarak yaşayan için depresyondan ayırmak çok olanaklı değil. Bir psikiyatr teorik olarak bir ayrım yapmaya çalışmıştı ama geriye ne melankoli ne depresyon kalmıştı. İki durumda da birey Tüm hayatını etkileyen ve baskı altında tutan olumsuz bir duyguyla iç içedir. Ama melankoli romantikleştirilip yer yer deha belirtisi olarak bile sayılabiliyorken depresyon tüm olumsuz tanımları kendine çeker. Böyle ince bir çizgi varken tanımlar arasındaki geçişle siz bir dahi ya da hasta olmuş olursunuz. Bu tür belirgin olan yaşam sorunlarının yanında birçok belirgin olmayan yaşam sorunu da var. Örneğin bir konuda tam olarak ne kadar korkunca hasta, ne kadar korkunca normalsiniz. Hasta sayılmanız için ne kadar üzgün olmanız gerekiyor? Böyle ölçüm araçlarına sahip değiliz. Dolayısıyla yaşamda ortaya çıkmış olan sorunları doğrudan yaşamın kendisiyle anlamaya ve çözmeye çalışmak adil olandır.